Herkeste bu şölen bardağı mı var?
Erdoğan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii. İsmim Erdoğan Çoban. Doğuştan Şölenliyim. Yaklaşık 10 yıldır Şölen'de çalışıyorum. Yeditepe Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği mezunuyum. Okulu bitirdikten sonra şirkette çalışmaya başladım ve çeşitli kademelerde çalıştım. Yaklaşık bir yıldır da şirketin genel müdürlüğünü, CEO'luğunu yapıyorum.
Şölen'de farklı ya da Şölen'le farklı diyeceğimiz noktaları hangileridir?
Bence en büyük farkımız cesaretimiz, farklılaşmamız, inovasyona olan yatırımlarımız. Bunların hepsi aslında fark yaratıyor. Ama en önemlisi, bunlardan en önemlisi beraber ortak akılla hareket edebilmemiz.
Erdoğan Bey, bu videoyu izleyen gelecekte yolu Şölen'le kesişecek yeni mezunlara ve genç profesyonellere Şölen'i üç kelimeyle nasıl anlatırız?
Bir, yenilikçiyiz. İki, fark yaratırız. Üç, keyifle çalışırız. Kısacası hayat bize şölen.
Erdoğan Bey, yani bunu belki cevaplamak sizin için çok zor ama favori şölen lezzetiniz var mı?
Kesinlikle hiçbirisini birbirinden ayırt edemem. Hepsi bizim çocuğumuz gibi.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.